Arkadaşlar herkese merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umuyorum ki iyisinizdir. Sağlığınız, keyfiniz ve enerjiniz umuyorum ki tam kapasite yerindedir. Şimdi bugünkü açılımımızda neye bakacağız? Ettiğini bulacak mı? Bu yolda onu neler bekliyor? Karşısına neler gelecek? Bunu soracağız ve cevaplar almaya çalışacağız. Her zamanki gibi, her zamanki gibi dediğim artık son zamanlardaki gibi yine niyetlerimi sade ve sadece abone olarak, beğeni bırakarak dinleyen dostlar için alıyorum arkadaşlar. Ben bundan çok hoşlanmıyorum aslına bakarsanız. O yüzden uzun süre hani hep böyle açılımlarımın başında herkes için geçerlidir dedim. Ama istediğim reaksiyonu da alamıyorum. Çünkü izleyenlerin %60, %70'i abone olmadan izleyenler. O yüzden diyorum ki artık hani niyetlerimi alırken sadece abone olarak, beğeni bırakarak dinleyenler ve izleyenler için niyetlerimi alıyorum. Sorularımı onlar için soruyorum. Zamansız bir zaman için niyetlerimi alıyorum. Zamansız zamandan neyi kastediyorum? Tabii ki kim ne zaman denk gelirse o andan itibaren geçerli olsun ve bir farkındalık yaratsın diyorum. Dilerseniz başlayalım. Ettiğini bulacak mı? Bu yolda onu neler bekliyor diye sorumuzu soralım. Kartlarımızı çekelim. Abone olarak izleyen, abone olarak beğeni bırakarak izleyen, dinleyen dostlar için soruyorum. Düşündüğüm insan, beni meşgul eden, aklımı, kalbimi, beynimi meşgul eden insan bana ettiklerini bulacak mı? Bu yolda onu neler bekliyor? Yine 5 kart çekeceğim arkadaşlar. Bu arka plandan duyduğunuz sesler kedilerim, çocuklarım oyun oynuyorlar. Onların seslerini duyuyorsunuz. Ettiğini bulacak mı? Bu yolda onu neler bekliyor? Neler bekliyor?
Şimdi bu seçtiğim kartları bir açalım bakalım. Arkadaşlar burada sanki bitmiş bir ilişki var ya da böyle kopma noktasına gelmiş olan bir ilişki var ve bu durum onu gerçekten çok yaralamış. Hani daha doğrusu şöyle hissettirmiş ona, sanki sahibi olduğu ve hani mütemadiyen sahibi olacağını düşündüğü şey böyle elinden alınmış gibi kaybetmiş hissediyor. Şu anda bir yıkım yaşıyor arkadaşlar ve sanki bu yıkımı yaşamasının nedeni de onun karanlık tarafları. Yani karanlık tarafları derken neyi kastediyorum? Hani onun gölge yanları. Bu kart dün de gelmişti. Hani bu kart bize neyi anlatır? Kişinin bağımlılıklarını anlatır. Vazgeçemediği noktaları, sınandığı noktaları anlatır. Takıntılı olduğu konular, bağımlılıkları, yani kişiliğindeki bağımlılık yanlarını. Hani bir kişi, bu bağımlılık durumu bir kişiye karşı olabilir, bir duruma karşı olabilir. Bir duruma karşı derken hani geçmişte yaşamış olduğu bir durum vardır. Onu üzerinden bir türlü atamıyordur ve hani o onun artık böyle çok sahiplendiği bir yarası haline gelmiştir ve hayatını hani onunla birlikte sürdürmekten memnundur aslında. Hani acımasızlığına, belki de o karanlık öfkeli taraflarına onu bahane ediyordur. Hani ben bunu yaşadım, o yüzden böyleyim gibi. Hani aslında bakarsanız severek taşıdığı bir bağımlılıktır yani bu. Onun dışında alkol bağımlılığı olabilir kişinin, madde bağımlılığı olabilir, belki kadın düşkünlüğü olabilir. Hani sizin dışınızda başka başka insanları sürekli biraz hani şıp sevdi biraz masum bir ifade oluyor ama hani onun biraz daha üst versiyonları olabilir. Hani o tarz bir bağımlılık olabilir. Anneye bağımlılık olabilir. Hani burada sanki onun bu kaybına neden, hani şu anda böyle yıkım yaşıyor olmasının nedeni onun yıkım yaşıyor ve aynı zamanda da hani bu ilişkinin bitmiş olmasının veya bitme noktasına gelmiş olmasının nedeni sanki onun işte bu saydığım gölge yanları olabilir arkadaşlar. Bu insan böyle sanki bitmesini çok istemiyor gibi. Bakın bu üçüncü gün galiba. Üçüncü günde bu, hatta dördüncü gün de olabilir. Aynı mesajlar geliyor. Hani sanki burada dinleyenler değil de yani karşı taraf Bir karşı taraf çok böyle bırakmak istemiyor. Hani tamam ne olduğunun farkında, ne yaptığının farkında ve dinleyenlerde sanki şöyle bir enerji var. Belki de bugüne kadar yapmadığınız şeyleri yapıyorsunuz. Bugüne kadar vermediğiniz kararları veriyorsunuz. Hani karşı taraf diyor ki yani hani hani anlatabiliyor muyum? Hani o mesela şey diye düşünüyordur. Yani hani böyle geldi, böyle gider. Hani işte o beni hep affeder ya da işte hoş görür ya da işte 2 gün sonra bu da unutulur. Hani o böyle beklerken sanki dinleyenlerde ya bugüne kadar bakmadığınız şekilde bakıyorsunuz. Hani bir dönüm noktası var sanki burada ve karşı tarafın da karşı tarafta bunun şaşkınlığını, bunun yıkımını da yaşıyor. Bunun zaten çok bu ağır hissedilen bir duygu, enerji onun tarafından ve bırakmak istemiyor arkadaşlar, tamam mı? Burada zaman kazanmaya çalışıyor sanki adeta. Sanki böyle sizi oyalıyor gibi bir durum söz konusu arkadaşlar. Burada iyi geçinmeye çalışıyor ya da çalışacak gibi bir durum var yani. Hani şu an birazcık zaman kazanmaya çalışıyor. Bakın şu anda hani bir yıkım yaşıyor. Bu yıkımın hani kendi gölge yanlarından oldu, kendi gölge yanları sebebiyle olmuş sanki o az önce saydığım nedenlerle. Aynı zamanda bırakmak istemeyen, çaba sarf etmek isteyen birisi var ve bu konuyla alakalı da hani ne yapsamla alakalı da sanki sizi oyalıyor, zaman kazanmaya çalışıyor arkadaşlar ve burada bu insan kendisiyle de şey yapıyor, hesaplaşma yaşıyor ve sanki bu insan çok böyle ya kafasında da çok konuşanlar varmış gibi yani ya da dışarıdan çok etkileniyor olabilir. Şimdi her insanın tarzı bir değil hani kimisi çok kolay etki altına alınır. Kimisi de hani hiçbir şey işlemez, kendi yolunda bildiği yolda devam eder mesela. Burada bu insan hani dışarıdan çok fazla etki alan, çok etkilenen bir insansa buna karşı kendini böyle bir kapatmış sanki arkadaşlar ya da kapatacak bak. Kendini duymaya çalışacak. Çünkü bu lazım hani ve o da bunun farkında. Çok huzursuz, çok huzursuz zamanlar bekliyor onu. Böyle sanki o hani korkularının, kaygılarının hani bu dedim ya mütemadiyen kendisine ait olacağını düşündüğü şeyi elimden alındı, kaybettim gibi bir hani çökmüşlük var onda, bir yıkım yaşıyor ve bunun hani bu yıkımı yaşıyor ama sanki de hani hala kurtarabilir miyimin peşinde. Yakın zamanda da, yakın zamanda demek istemiyorum çünkü gelecek olan enerjilerde de bunu sanki yani olmuyorsunu yaşayacak. Hani kurtaramıyorum mu yaşayacak gibi arkadaşlar burada.
Ve hani bu hisse kapılacak, tamam mı? Hani kurtaramadığını düşünüp ve gözünün önünde hani buna dair olumsuz, karamsar, nasıl ne senaryolar varsa bunlar onun gözünün önüne gelecek sanki arkadaşlar. Hani böyle ellerini hani kafasına kapatıp, alnına kapatıp böyle bir hani bir kabus görürsün de uyanırsın ya hani aman Allah'ım şeklinde, hani o tarz zamanlar var burada arkadaşlar. Ve burada yani yeniden başlamasını yine hep <laughs> söyledim, tekrar tekrar ediyorum. Ya lütfen, lütfen dikkatimi dağıtma. Bal kız, balım. Aşağıdan arkadaşlar terliğimle oynuyor. Terliğimin üzerinde böyle pomponlar var. Tam ona göre yani o pomponları çekiştiriyor. Devam ediyorum şimdi. Sanki dediğim gibi bitmesini istemiyor, yeniden başlamasını istiyor, devam etmek istiyor ve bunun olmayışının bakın acısını yaşayacak bu insan. Bu insan burada hedeflediğine ulaşamayacak sanki. Kartlarımızı çekmeye devam edelim. Şimdi ettiğini bulacak mı? Bu yolda onu neler bekliyoru? Zaten hani açılımın sonunda yine netice olarak böyle birkaç cümleyle söyleyeceğim arkadaşlar. Yani açılımın gidişatından zaten anlıyorsunuzdur ama ben yine de özetleyeyim. Bu insana böyle bu yaşadığı yıkım, kaybetmiş hissetmesi sanki ona hani size olan bağlılığını hatırlatmış gibi arkadaşlar. Hayır. O. Bu bebekler dehşet karıştırıyorlar ortalığı. Bakın. Susuyorum çünkü aynı şeyler arkadaşlar. Hani istediğini elde edememekten kaynaklı olarak duyduğu üzüntü, duyduğu yıkım. Hırslı da bir insan bu insan arkadaşlar. Yediremeyecek. Yani hırslı olması sanki onun 5 şiddetinde hissettiği şeyi o hırsıyla birlikte 10 şiddetinde hissedecek, daha büyük hissedecek. Hani kolay kabullenişe geçebilen birisi değil, kolay kolay kabul eden birisi değil arkadaşlar burada. Ve sanki bu insan işte o takılıp kaldığı sınırları aşamamasının üzüntüsünü derinden yaşayacak. Yani aslına bakarsanız hani özetleyebiliriz yani. Gerçi burada yine çekeceğim ya, kartlarımı çekeyim de en son bir özet safhasına geçelim.
Ettiğini bulacak mı? Bana ettiğini bulacak mı? Bu yolda onu neler bekliyor? Bana derken ben sizi kastediyorum arkadaşlar. Soruları sizin yerinize soruyorum. Burada bakın bu insana yol göstermeye çalışmış sanki işte hani yani oturup da ya bak hani böyle yolun inceliklerini anlatmaya çalışmış sanki. Hani durumu kurtarmaya çalışmış olan bir dişil enerji var. Yani hani bak öyle olmaz. Yanlış yapıyorsun. Sanki hani bu konuda çabalamış bir dişil var arkadaşlar. Değerinizin anlaşılması var burada. Değerinizin anlaşılması var ama hani var ama sanki çok işe yarayacak gibi durmuyor arkadaşlar. Yani öncesinde bu insan hani bakın bu hırsını, işte bu hırsını, gücünü, o sağlam duran karakteri, yani dışarıdan bakıldığında sağlam duran aslında hani içsel olarak dışarıdan bakıldığında gözüken o ego aslında içten ne kadar zayıf olduğunu zaten gösteriyor. Ama burada yine hani bu dışarıdan bakıldığında güçlü görünen bu insan bu enerjiyi yanlış harcamış, doğru kullanamamış. Bakın yine hani doyumsuz, kıskanç, kendisini başkalarıyla kıyaslayan, elindekiyle yetinmeyen, yani hani kendi elinde altın olup karşıda gümüş olsa hani o gümüşü de almak istiyor sanki yani. Hani o da benim olsun. Ya da işte kendi altına bakıp işte ya karşı tarafın elindekini isteyen, böyle sürekli kıyas yapan, gözü doymayan, hırslı bir karakter arkadaşlar bu insan. Biraz böyle bencil tarafları da var bunun. Ve bunlar hani zamanla ne yapmış? Tüketmiş. Tüketmiş ve sanki şu an böyle dönüşü olmayan, o dünkü açılımımızda neydi? Dönüşü var mıydı? Çok da yok gibiydi arkadaşlar dünkü açılımın neticesinde. Mesela burada da sanki hani bunlar sebep olmuş ve artık hani dönüşü olmayacak bir yola sokmuş gibi. Bakın mutlu aile tablosu. Mutlu aile tablosu ve şöyle göstermek istiyorum. Sınırlarını aşamayan bir koyun. Burada bakın bir koyun. Hani koyun burada şeyi temsil ediyor. Onun o kendine çizdiği o sınırları aşamayan, vaktinde müdahale edemeyen, vaktiyle anlayıp vaktiyle müdahale edemeyen ve burada da bakın bunları yapamadığı için derin üzüntü duyan bir karakter temsil ediliyor arkadaşlar.
Yani o, bakın üstünde de bir hani yeniden doğuş, yeniden canlanma kartı var. Hani ya ben diyor onu yeniden ısıtamadım. Hani bu başlangıcı yeniden yapamadım, bu filmi devam ettiremedimin üzüntüsünü yaşayacak arkadaşlar bu insan. Derin üzüntüsünü yaşayacak. Zaten bu yıkımı, bu şoku şu an yaşıyor. Sanki ummadığı anda yani böyle elinden oyuncağı alınmış birisi gibi. Gerçi elinden oyuncağı alınmış çocuk gibi ama bu örnek basit oldu ya. Hani onun şu andaki yarasını, hissettiği o yarayı, yıkımı anlatmak için basit bir örnek oldu arkadaşlar. Ettiğini bulacak mı? Bu yolda onun neler bekliyor? İşte yapması gereken tercihi doğru zamanda yapamamak, merhametsiz davranmış olmak, sürekli her şeyle, herkesle, hayatla, yani her şeyle kavgası var sanki arkadaşlar bu insanın. Her şeyle kavgasının olması nedeni zaten en başta hani kendisiyle kavgasının olması. Kendisiyle barışık olsa zaten diğer her şeyle kavga biter. Ya yani geçmişte çok kötü şeyler yaşamış, ya çok travmaları var ya da çok olması, yani sayı olarak çok olması bir anlam ifade etmiyor. Hani belki bir travma var ama çok etkili. Hani oraya saplanmış kalmış ya bir bağımlılığı var dediğim gibi. Kendisiyle barışık olmayan ve her şeyle öfkeli, hırslı, doyumsuz, kıskanç, her şeyle mücadele eden bir insan. Ve burada onun dönüşümü, yani bu insanın dönüşmesi gerekiyor arkadaşlar, tamam mı? Bu insanın dönüşmesi gerekiyor. Yani o bu dönüşümü yapamamış. Yapamamış ve takıntılı haller, bakın gelecek olan enerjilerde de onu bu takıntılı haller yine esir alacak gibi. Zor yani böyle bir insanın hayatı boyunca kendisiyle yaşayacak mesela. Yani onun hani hayatında bir sevgilisi, eşi vesaire, hani tamam evet o da zordur. Ancak hani düşünsenize yani hani siz gidebilirsiniz mesela. Ha gidebilirsiniz derken tabii ki bazıları için o kadar kolay olmayabilir. Bağlayan durumlar da olabilir. O ayrı ama yani yine de düşünebiliyor musunuz? Hani yani böyle bir insandan hani kim olursa olsun gidebilir ya. Yani gidebilir, bir şekilde gidebilir ama o hep kendisiyle yaşayacak. Yani burada onun zararı inanın daha fazla, çok fazla onun zararı ve bu dönüşümü umarım yaşar. Yani burada dönüşüme ihtiyacı var. Şimdi burada şeyi soralım. Yani soralım değil, söyleyelim. Ha şuradan da kart çekeyim, ondan sonra söyleyeyim söyleyeceğimi.
Ettiğini bulacak mı bu insan? Bu insan ettiğini bulacak mı? Bu insan ettiğini zaten bulmuş. Buluyor da yani. Arkadaşlar, tamam mı? Olduğundan farklı gözükme çabası da var bu insanda. Yani karşı tarafa da aynı zamanda yeterince dürüst olmamak, net olmamak, kalbini tam anlamıyla açmamak gibi şeyleri de barındırıyor bünyesinde yani. Çünkü niye? Belki de yani şey olarak görüyor arkadaşlar, bu samimi olmayı zayıflık olarak görüyor. Sanki böyle yaralarını gösterecekmiş gibi ve bunun zayıflık olduğunu, oradan vurulacağını düşünüyor. Takıntılı, kıskanç, doyumsuz, merhametsiz, her şeyle, herkesle kavgası olan bir insan ve sizin için de şeyi düşünmüş, özetliyorum şu an aynı zamanda. O hep idare eder ya da o hep benimle, o beni hoş görür vesaire. Hani böyle şeyleri beklerken sizdeki sanki bu dönüşüm onda hani şeyini yaratmış, etkisini yaratmış ve o bu yıkımı yaşıyor yani. Şu anda bir yol göstermeye de çalışmışsınız sanki ama o yapması gereken mücadeleyi bakın hani sanki işte yeni giriyor, tamam mı? Yeni o bu algılıyor yani bazı şeyleri. Algılıyor olması da bakın değişimi yaşıyor şeyine gelmez. Yani hani o karakter değişecek mi? Hani onu bilemiyorum ama bu insanın kesinlikle dönüşüme ihtiyacı var. Ettiğini bulacak mı? Çok net arkadaşlar. O zaten kendi kendine o kadar acı çekiyor ki. Yani çekmeye başlamış dediğim gibi bir yıkım hissediyor. Ettiğini, soruyu cevaplıyorum. Ettiğini bulacak mı? Bu yolda onu neler bekliyor? Ettiğini bulacak arkadaşlar. Çok o yıkımı zaten şu anda da yaşıyor ve kabul etmiyor. Hani çabalayacak. Yalnız bunu birazcık bu konuyla alakalı zaman kazanmaya çalışıyor sanki. Ve onun çabasının hani fayda etmediğini yani fayda etmeyecek ya da o fayda etmediğine dair hani ne kadar senaryo varsa kafasında canlandırıp onun huzursuzluğunu yaşayacak ve diyecek ya ben yeniden ısıtamadım, onu yeniden ısıtamadım, yeni bir başlangıç veremedim, bu filmin devamı hani ya bunun böyle kahrını yaşayacak gibi bu insan arkadaşlar. Ve sanki işte bu ruh halini yaşarken de hani bu insan takıntılı bir insan ya, oraya da takılacak kalacak.
Durumlar böyle. Peki bana bir şey söylesin. Şöyle de soralım madem, hani bilmiyorum dedim. Ama şimdi hani siz merak edersiniz diye düşünüyorum. O yüzden sorayım bakalım. Dönüşümü yaşayacak mı bu insan? Yani değişir mi, dönüşür mü? Yani gerçi burada sanki hani dinleyenler açısından şey gibi bir durum var. Atı alan Üsküdar'ı geçti durumu var arkadaşlar. Ancak yine de tabii ki istisnalar vardır. Küçük ihtimallerin gerçekleşme payları her zaman vardır. Değişecek mi, dönüşecek mi bu insan? Mücadelesi devam edecek arkadaşlar bu insanın. Sanki epey bir devam edecek gibi. Çok kızacak, çok öfkelenecek, çok, yani bu insanın daha yolu var. Daha yolu var arkadaşlar. Zaten hani kolay kolay anlayan bir insan değil. Hani sen laftan anlamaz mısın be adam yani derler ya, yani adam ya da kadın çok laftan anlayan, çok kolay kabule geçen birisi değil bu insan. Şunları şöyle ben şu dönüşüm kartının altına koymak istiyorum. Bu mücadele dönüşümü getirsin, değişimi, şifalanmayı getirsin. Peki bana bir şey söylesin. Size yani, bana derken. Çekelim konuşturma kartlarımızdan. Bana ne söylemek istersin? Samimi olur musun? Samimi duygularınla bana bir şey söyler misin? Aynı temel değerleri paylaşıyoruz. Bu seni benim için özel kılıyor diyor. Sanki hani ben ne olursam olayım sen beni anlıyordun mesajı da var burada. Bak anlıyordun. Hani anlıyordun? Yine anladığınızı biliyor da beklemediği şeyleri yaşıyor. Sen ve ben aynı ateşin koruyuz, aynı yıldızın tozuyuz, aynı aşkın yankılarıyız. Çekip gitmemek için bir sebep var. Başından beri birbirimize aittir. Aittik. Sanki şu son iki gelen mesajda da hani gitmenin şeyi var arkadaşlar. Gitmenin mesajı var alt metinde. Pekala. O zaman şimdi dinleyenlere ne yapalım? Mesaj kartlarımızdan çekelim arkadaşlar. Neydi bu destenin adı? Melek kartları arkadaşlar. Dinleyenlere derken tabii hep yani açılımın başında da son zamanlarda artık söylüyorum. Dinleyenlere derken abone olarak, beğeni bırakarak dinleyenler, izleyenler için geliyor artık bütün mesajlarım.
Nasıl bir mesaj verirsin? Ne söylemek istersin? Neyi bilelim? Ne yapalım? Rüyalarına bak dedi. Gördüğün rüyaların farkına var. Sana rüyalarında rehberlik ediyoruz ve sana yol gösteriyoruz diyor arkadaşlar. Temsili bir melek resmedilmiş burada. Bir meleğin insana doğru gelmesinin, ona böyle bir ışık göndermesi resmedilmiş. Hatta böyle bir <laughs> anlatmaya çalışacağım ama şöyle direkt göstersem daha iyi olacak aslında, değil mi? Bakın şurada temsili melek, ona gönderdiği burada bir insan var. Ve burada şöyle yukarıdan ona gelen bir ışık var arkadaşlar. Rüyalarına bak diyor. Sana yol göstermeye çalışıyoruz, yol gösteriyoruz diyor. Dua et kartı geldi. Meleklere yüreğini dök ve tam olarak ne istediğini söyle. Bak bu her zaman önemlidir zaten. Ne istediğini tam olarak ve doğru olarak söylemek çok önemlidir. Ve burada da diyor ki yüreğini dök, ne istediğini tam olarak söyle. Meleklerinden yardım iste, yollarından çekil. Çok şey gelmedi mi bak? Meleklerinden yardım iste, yollarından çekil. Burada da diyor ki sana yardım ediyoruz, sana yol gösteriyoruz diyor. Arkadaşlar çok güzel geldi. Bir tane daha çekelim. Sessiz ol. Bazen susmak en iyi cevaptır. Zihnini susturduğunda meleklerin sevgisini duyabilirsin mesajı geldi. Hadi bakalım. Ve yine dinleyenlere şaman kartlarımızdan da tavsiyemizi alalım. Kapanışımızı yapalım arkadaşlar. Evet, sabırsızlanıyorsunuz biliyorum ama ben bazen uzun karıştırmak istiyorum. Bunun için lütfen kusura bakmayın. Hani bu da bu işin bir şeyi yani, hani kartların zaten iyi karıştırılması gerekiyor. O ayrı bir konu olmakla birlikte hani gerçekten bazen böyle içimden hani dur diyene kadar karıştırmaya devam ediyorum arkadaşlar. Sanki öyle oluyor yani, sanki öyle tamam oluyor. Anlatabildim mi hani?
Evet, dinleyenlere bir yön gösterir misin? Bir ışık yakar mısın? Ferahlık, yüreğimize genişlik gelsin. Konsey dedi arkadaşlar. Yine bak burada galiba dün de herhalde yine numerolojik olarak şey vardı böyle. Bir şeylere hani bir kapının açılması, bir şeyler için işte izin verilmiş olması sistem tarafından. Böyle bir mesaj vardı arkadaşlar. Bakın yine burada aynı numerolojik olarak aynı mesaj var. Peki bakalım bakalım bize ne söylüyor gelen konsey mesajı. Konseyin size bir mesajı var. Hislerinizle dinleyin diyor. El yazısı zaten duvarın üstünde yazılı. Yeter ki kendinize bakın, anlamını fark edeceksiniz. Daha fazla işaret beklemeyin. Derinlemesine sevmek için yolculuğa çıkın. İçtenlikle affedin ve cüretkar olun. Hayat başarılı olduğunuza inandırmak için yaşam sürenize dayatmadan adım atın. Yani dayatmadan adım atın ne demek? Hani illa da şöyle olacak, böyle olacak gibi o hani takıntı hallerinden sıyrılıp hani adım atıp akışa da biraz bırakmak, biraz böyle teslim olmakta da fayda var diyor arkadaşlar gelen mesaj. Efendim Venüs, efendim. <laughs> Duyuyor musunuz sesleri? Bir şeyler, bir şeyler. Oğlum, anneciğim. Tamam arkadaşlar, açılımımız bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni gelen dinleyenlere, zaten abone olanlara ayrıca bir teşekkür ediyorum. Yeni gelen abonelere de hoş geldiniz diyorum. Sizler de hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. En yakın zamanda yine başka bir açılımla tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiler, saygılar.